Sevgili seyirciler, sanayi kenti Bursa ile Yalova'nın kesiştiği noktada konuşlanan fabrikasında üretimde çeliğe ihtiyaç duyan tüm sektörlere hitap eden Soytez Metal, sektörün en köklü kuruluşlarından biri olarak karşımıza çıkıyor. Gelişmiş sanayisiyle dikkat çeken Bursa ile Yalova'nın kesiştiği noktada konuşlanan fabrikasında üretimde çeliğe ihtiyaç duyan her sektöre hitap eden Soytez Metal, Ahmet Köseoğlu'nun önderliğinde otuz kişilik kadrosu ve köklü geçmişinden aldığı güçle yoluna devam ediyor.
otuz sene önce babamın yanında bu mesleğe başladım. altmış dokuz senesinde ilk Türkiye'de soğuk çekmeyi kuranlardandır babam Şahip Köseoğlu. Biz de onun bıraktığı iş yerinin devamını getirmek için çabalıyoruz.
Firmanın kurumsallaşma yolunda ilk adımı bin dokuz yüz doksanlarda İstanbul'da atılıyor. Ağırlıklı olarak otomotiv ve savunma sanayinin taleplerine yanıt veriliyor.
bin dokuz yüz doksan üç senesinde İstanbul'da kuruldu. Soyma, taşlama, ezme anlamından gelmektedir Soytez Metal'ın anlamı. Özel alaşımlı çeliklerin kabuk soyma, taşlama, ezme işlemlerini yapmaktayız. Bu mamuller otomotiv ve savunma sanayide kullanılmaktadır.
Ahmet Köseoğlu yapılan işin önemine değiniyor.
Gelen çelikler ilk önce kabuk soyma makinemiz, kabuk soyma hattımızdan geçer. Buradaki amaç malzemenin yüzeyindeki kılcal çatlakları atılmasıdır. Kılcal çatlaklar kaldığı sürece malzemenin üzerinde ömründe e, kısalma olur.
Çeliğin mukavemetini artıran bu işlemlerle geniş kullanım alanına ulaşılıyor.
Tankların palet piminden tutun, namlusuna, mermi çekirdeğine kadar bizim ürünlerimiz kullanılıyor. Araçlarda amortisör mili, e, denge çubuğu, motor pistonu gibi parçalarda kullanılıyor.
Köseoğlu, özel alaşımlı çeliğin yurt dışından ithal edilmesinin yerli üreticiye zarar verdiğini söylüyor.
Türkiye'de özel alaşımlı çelik üreten çok büyük firmalarımız olmasına rağmen bu malzemeler yurt dışından yüzde on sekiz K D V indirimli şekilde geliyor. Bunlar da bizim sektörümüze zarar veriyor. Yani kendi ülkemizde üretip yurt dışına satamıyoruz malzemeyi. Yurt dışından gelip üretip tekrar yurt dışına satabiliyoruz.
Firma kurucusu Ahmet Köseoğlu bu sorun karşısında sektörün beklentilerini dile getirerek sözlerini noktalıyor.
Yurt dışındaki yüzde on sekizlik avantajın, yani yarı işlenmiş malzeme avantajının kaldırılmasını istiyoruz. Bu da bizim ülkemizin yurt dışına daha fazla malzeme satmasına ve de bizim gibi firmaların çoğalmasına sa-, fayda sağlayacaktır. Kalite ve dürüstlükten ödün vermeden bugünlere geldik. Bundan sonra da aynı şekilde gitmesini diliyoruz.